Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün ee, yine bir Obby ile karşınızdayım. Evet, sesleri falan ayarladım. Evet arkadaşlar, şimdi direkten başlıyoruz. Yani buralardan geçiyor adam, gördüm. Adamları kapı çektim. Tamam. Şuralardan geçeceğim. Bir şey olmayacak. Evet arkadaşlar, geçiyoruz. Tabii ben parkur ustası olduğum için direkt geçiyorum. Arkadaşlar bak şimdi nasıl zıplıyor. Bam. Döne döne, döne zıplıyoruz arkadaşlar. Bazuka neden isteyelim? Bazukayla engelleri mi şey yapacağız? Patlatacağız Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar. Hop. Düş, düş. Yaşasın, geçtik. Bunları toplamayı yani birazcık toplayacağım. Zaten bir şey yapmam herhalde. Evet arkadaşlar, gidiyoruz, gidiyoruz. Hop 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 hop. Geldik. Direkt geçtik. Ölmeden orayı. Hop şöyle geçiyoruz. O orada bir şey varmış. Şunu alalım. Evet. Geçiyoruz arkadaşlar. Hop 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 hop. Yürü, yürü dostum, yürü. Hop hop. Yine geldik. Geçelim, geçelim, geçelim. Allah, korktum ya. Arkadaşlar o lazerli yerdeyiz. Arkadaşlar orada la- lazerli bir yer var. Şu an onun şeyindeyiz. Hop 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 hop. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Evet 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 gidiyoruz. Arkadaşlar şuraya direkt aşağıya gittim. Ha arkadaşlar burada ölüyormuşuz, tamam. Player vacuum. Player vacuum. What is, o ne ya? Çok değişik. Şunu toplamak istiyorum ama şu aldım bari. Aldım ama yine de gittim. Skateboard. Dun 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 dun. Evet. Burada exit yeri var. Tamam. Hop şöyle geçelim, gidiyoruz gidiyoruz, geldik. Geç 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 geç. Arkadaşlar geçelim geçelim geçelim. Şuralardan böyle geçebiliyor.
Ama arkadaşlar taktiği buldum. Arkadaşlar böyle geçeceksin. Anam. Zombisi. No. Zombi. Arkadaşlar ya da taktiği yapmayın olmuyormuş. Çünkü ee, gaz geldi ama. Uf. Teleport gun'la çok güzel şeyler yapardık biz. Allah'ım yarabbim. Flame to hover ne? Geç geç. Gaz bulutlarında önümüzü göremeyiz yani artık. Hop. Direkt geçtik. Buraları geçelim geçelim geçelim. Şuradan aa, boğuluyormuşuz burada. Bakalım şimdi alırsa boğul. Evet arkadaşlar. Şunları toplayacağım. Belki bütün hepsini topladığımızda bir şey verir. Yani benim gördüğüm kadarını toplayacağım. Arkadaşlar şuralardan geçebiliyor muyuz? Nereye geçeceğiz? Ha, buradaymış. Gizli havuz yeri. Arkadaşlar. Allah, nasıl düştük? Nerelere düştük biz? Ya bir otelden kaçıyoruz. Çok kötü bir otelmiş burası ama e, burada tuttuğumuz kadar gidemiyoruz. O yüzden öyle gidemiyoruz. O yüzden direkt geçmemiz lazım. Pas tutmuş aşağıya gidiyor. Bazuka istemiyorum. Arkadaşlar direkt geçtik. Hoppa hoppa hop hop. Şunları toplayacağım. Şuradan zıplayalım. Hop şuradan da zıplayalım. Hop şuradan da zıplayalım. Hop şuradan da zıplayalım. Evet arkadaşlar, benim ablamın kanalı var. Ee, adı Sabiha Eylül Can. Oraya da abone olmayı ve onları onun da like atmayı ve kanal, onun da ablamın da kanalına abone olmayı da unutmayın. Yani o da benim gibi yeni başlıyor. Ama ona da bir destek lazım. Evet arkadaşlar, evet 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 gidiyoruz. Alevli yerlerden geçiyoruz. Herhalde bunlar aşağıya mı düşüyor galiba? Arkadaşlar galiba aşağıya düşüyor.
Yok arkadaşlar, şuraya düşmüyormuş. Direkt geçtik, tamam. Buradan tırmanacağız. Siyah bir yere geldik. Oo, o yerden çıktık, ateşli bir yerden. Hadi arkadaşlar şuralardan zıplayalım diyecektim ki. Aa, gittim. Evet arkadaşlar, şu an bizim kuşumuz ötüyor. Yani ses o kadar da şey değil yani. Evet arkadaşlar, şuralardan çıkabiliyor muyuz? Heh, çıkabiliyoruz, tamam. Çıkıyoruz, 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 çıktık. Şunu da alalım. Ve yine bir kapıdan geçelim. Ana bildiğin arkadaşlar kırmızı duvar. Ee, what is going on? Bu ne, anlayamadım. Ne yaptı? Geçtik. Da, şimdi de geçtik, tamam. Şuralardan zıplayalım, zıplayalım. Hayır. Ateşli yerlere gittik. Ninja Star. Ninja Star. Artık ben bir starım. Yani bir yıldızım. Hop, şunları alalım. Hayır. Yine öldüm. Speed, Speed Coin burada hiç işe yaramaz. Tek ölmemize neden olur. Ben ölmek istemiyorum. Hop, şuralardan da zıplıyoruz. Ee, şunu almak lazım. Aldım. Yani lazım değil de ben almak istiyorum. Belki bize bir rozet falan verir. Geçiyoruz. Hop hop. Bam. Hop bim bom. Pon king kong. Şu asansörün düğmesine bastık. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Ya nereye gideceğiz? Heh. Geldik. Böyle asansör mü olur? Ee, ne yapacağız? Ha, burası şey oldu. Tamam. Evet evet hadi nereye gidiyoruz? Oo, asansör kırıldı. Asansör kırıldı ya. Çıkalım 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 çıkalım. Çıkıyoruz, evet. Çıktık. Geldik. Aldık şunu da. Allah. Göremedim bir anda. Bir anda ekranı göremedim. Şu boru yüzünden. Evet arkadaşlar, şu an kaç steak çıktık bilmiyorum. Ama galiba bir bayağı bir steak çıktık. Yani bayağı bir steak yaptık. Buralara düşüyoruz. Burası ne? Bu ne ya? Uy, bu neyin ağzı böyle?
Ay çok kötü. Alamadım. Aldım. Player vacuum. Vakum da istemiyorum. Ayrıca vakum değil. Bildiğin süpürge. Allah'ım ya. Süpürge vakum. Süpürge vakum denirse süpürge inkar eder. Allah'ım ya. Vakum, vakum. Buna vakum, vakum da vakum. Hayır da vakum. Hayırdır vakum. Hop buralardan direkt geçtik. Aa buralar kayıyormuş. Neyin ağzındaysak artık. Bir hayvanın mı? Bir bakıcı köpeğin mi? Ne bilmiyorum. Bakıcı köpeği mi? Allah'ım ya. Hı? Ana arkadaşlar bildiğin birisinin ağzında herhalde asansör var. Hadi hadi çık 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 çık. Ben şuraya tırmanacağım. Geldik mi? Yok gelmedik. Ha geldik herhalde. Yok. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz biz? Dur arkadaşlar ben bir reset çekeyim. Reset çektim tamam. Like the pet. Evet arkadaşlar. Şey kamera bozuldu. Direkt kamerayı. Evet arkadaşlar geçiyoruz geçiyoruz da yani şey olmuyor. Gidemiyoruz. Gidemiyoruz, gidemiyoruz, gidemiyoruz. Of gidem gidemiyoruz. Yitiremiyoruz. Yitiremiyoruz arkadaşlar. Yitiremiyoruz. Gidemiyoruz da yitiremiyoruz da. Ama arkadaşlar ben ne yapacağımı bilmiyorum. Şurada kalacağım. Ama arkadaşlar bu aşağı indi. He. Zaten bu gidiyormuş. Ya ben anlayamamışım. Heh geldik tamam. Nereye gitti? Şuraya gideceğiz tamam. Şuradan gidelim gidelim gidelim. Allah düşecektim. Oh ya of of of. Dur şuralar, şuradan çıkalım bari. Hop. Çıkalım çıkalım. Çık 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 çık. Bu da otelin katları. Arkadaşlar oyunun sonunu gördüm orada. Ben oyunu bitirdim.
Respawn. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben bir reset çekeceğim. Nerelere geldik biz öyle? Fire pet. Anam. Anam. Oradaydık, burada başlattı. Nasıl ya? O kadar yer gittik biz. Pet, pet zombi. Yani bir zombi pet olmuş ve küçücük çıkıyor. Yahu bir zombi, Allah'ım yarabbim, ben zombi demeyeceğim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Şunlardan böyle zıplıyoruz, aşıyoruz. Aşamıyoruz, aşıyoruz, gidiyoruz. Hop, gidiyoruz. Sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme. Zombi. <laughs> Evet arkadaşlar, çok komik. Zombi demeyeceğim, zombi derim ama geçtiğim için zombi dedim. Evet, geldik. Şimdi yine oradan çıkalım, gidelim. Sonra yine yapacağımızı yapalım. Oh, şuradan çıktık be. Şuradan gidiyoruz aslında da. Ya uf uf uf. Yok yok yok, benim de buranın yeri yok. Hop, zıplıyoruz zıplıyoruz zıplıyoruz, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Şundan tırmanıyoruz. Hadi bir oyun bitti. Bitmedi. Bitti. Herhalde bitiyor. Burası otellerin yine katı. Allah'ım yarabbim. Ya bir oyun bitmedi ya. Bir oyun. Oyun bitmedi. Step the respawn. Arkadaşlar buymuş. Evet, gidiyoruz. Yaşasın. Hoppa. Oyun bitti herhalde, değil mi? Oyun bitti. Evet, oyun bitmiş. Hop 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 hop. Arkadaşlar şimdi benim hani param var ya, hepsini aldım vallahi. Anam. Arkadaşlar çok hızlıyım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.